Kolay gelsin.
Efendim geçtiğimiz günlerde e, ilçe belediye başkanı Mehmet Sarı ile birlikte e, burayı incelediniz. Emeklilerimize sanırım lokal olacak. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Efendim biz Türkiye Emekliler Derneği Nizip Şube Başkanlığı olarak uzun yıllardan bu yana belediyemizden hep talep ettik. Emeklilere lokal. E, bu yıllar içerisinde kendi imkanlarımızdan yapmaya çalıştık. Şehir merkezinde yerler çok pahalı, efendim kiralar pahalı. E, bir noktada güç yetiremedik gibi. Yönetimden hep konuştuk, yönetim kurulu üyelerimizden hep konuştuk. Bunu belediyemizden talep edelim dedik, ettik. Ee, çok sağ olsun. Ee, daha önceki belediye başkanımız da gündeme getirmişti. Ee, mevcut belediye başkanımız Mehmet Sarı Bey e, e, konuya iyi eğildi. Tamam başkanım dedi, emeklilerimize dinlenecek, gazetelerini okuy- okuyabilecekleri, kitaplarını okuyabilecekleri, çaylarını, kahvelerini rahat içebilecekleri bir yer, yani emeklilere layık olan güzel, temiz bir alan, bir yer tahsis edelim dedi. Üzerinde durdu, sağ olsun. Giden haftada beni e, telefonla arayarak başkanım burayı tahsis edeceğiz dedi. Çok güzel olur başkanım dedim. E, daha şöyle ağaçlı bir bahçeli yer olsa daha güzel olur ama imkanlar el verdiği kadar mücadele ediyorsunuz, teşekkür ediyoruz dedim. Ve burayı tahsis etti. Buranın evet, evet hem orayı e, kışta kullanabileceğiz.
Hem karşıya zaten görüntü hem de açık alanı sanırım.
E, yazın ve havanın güzel e, olduğunda burayı da kullanacağız. Yani burası da oraya ait.
Evet.
Burası da oraya ait. Kamelya yapıldı, yeni yapıldı. Yani bizim için, emekliler için orayı da tahsis ettiler. Bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanımıza da müteşekkiriz. Ee, var olsunlar. Mehmet Sarı Bey'e bizi özellikle düşündü, bizim için burayı tahsis etti. Özellikle emeklilerim adına, üyelerim adına çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Ne zaman açılacak efendim?
Efendim o tarihi bize vermediler. Yalnız e, sanıyorum bu inşaat bitti mi? Tam içi dayalıp döşenip içine bir personel e, konulacak, işte bir e, çalışan konulacak. E, tam teşekküllü bitti mi?
Bizden yine e, Sayın Başkanımız istişareye girecek. İnşallah faaliyete en kısa zamanda sokacağız.
Peki, e, şahsınıza tüm emeklilere hayırlı olsun efendim.
Size de teşekkür ediyorum. Size de iyi yayınlar diliyorum. Size de iyi çalışmalar diliyorum. Neticede siz de yarın bugün çalışansınız, yarın emekli olacaksınız.
Evet.
Aramıza gireceksiniz. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun efendim.
Siz de sağ olun.